Aracımızın aynalarının kapılar kilitlenince kapanıp açılmasını engellemek için ilk baş Setup düğmesine basıyoruz. Sonra araç sekmesine tıklıyoruz. Sonrasında aydınlatmaya tıklıyoruz. Buradan ayna ile karşılama işlevine tıklıyoruz. Sonrasında eğer kapıları kilitlediğimiz zaman aynanın kapanmasını, kapıları açtığımız zaman aynanın açılmasını istiyorsak kapıların kilidi açılınca sekmesine tıklıyoruz. Yani burada tik olması gerekiyor. Eğer biz kapıları kilitlediğimiz zaman aynaların kapanmasını, kapıları açtığımız zaman aynaların açılmasını istemiyor isek buradaki kutunun boş olması gerekiyor. Normalde bu kutu e, tikli olarak geliyor. Ben kendim buradaki tiki kaldırdım ve şu an kapıların kilidi açılınca modu aktif değil. Yani kapıları kilitlediğim zaman aynam kilitlenmeyecek. Kapıları açtığım zaman aynam açılmayacak. Özellikle kış aylarında e, bu ayarı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Buzlanma ve donmada aynalarımız zarar görmesin diye.